Bugün ikinci dersimize başladık. Yağmur.
Merhabalar. <laughs>
Evet. Neler yapıyoruz?
İlk oturup kar kuralımız vardı.
Hı hı.
Koltuğu ayarlıyorduk.
Hı hı.
Daha iyi sanki.
Tamam, yakınlığın iyi mi?
Ha?
Yakınlığın iyi mi?
Aynen.
Debriyaja basıyorduk ya.
Aynen. Aynen aynen iyi şu an.
Tamam.
Şey ana. Aynen. <laughs> Aynen.
Ayna ayarı.
Aynen. Şimdi de kemer.
Evet. Biraz trafikte başladık ama bakalım.
Bu sefer farklı bir yerde başladık.
Evet, artık <laughs> oradan başlamayacağız.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Şimdi nasıl çalıştırıyorduk aracımızı?
Şeyle. Ters de neyle?
Aha, ters ne demek bu?
Aynen.
Önce tersli ise o zaman burası tersli olmaz değil mi?
O değil, o başlangıç. İlk şunu yapıyoruz.
Evet, debriyaj tam. Fren.
Yani.
Kontak. Bak debriyaj birdi.
Bir,
Fren iki.
ha,
Kontak üç. Çalıştır. Başlıyoruz. Tamam. Vites her zaman kaça alınıyordu?
biri.
Tamam, alalım.
Bir aldım.
Tamam. Kısıyoruz. Tamam. Çıkarken şimdi hazırlığını bir yap.
Tamam. Bunu daha indireceğim.
Hı, kaldırıyor gibi yapıyordu. Düğme çık, kaldır.
Kaldırıyorum.
Evet şimdi.
Kaldırıyorum. İndirdim.
Şimdi ne tarafa çıkacağız biz?
Düz yola. So, hafif sola doğru çıkacağım. O yüzden sol sinyal vereceğim.
Hı, sola çıkacağım. Sol sinyal vereceğim.
Sinyal vereceğim.
Evet. Dörtlümüzü kapatalım. Hadi bakalım.
Böyle kapat.
Orası düz zemin. Nasıl kalkıyorduk düz zeminde?
Evet. Debriyajı şey yaparken frene basıyoruz. Yani onu debriyaj. <laughs> Anladınız mı?
<laughs> O yokuştaydı.
Evet.
Ay şimdi freni bırakıp gaza basarken debriyajı çekiyoruz.
Ha, fren.
Araba geri kaymaz ya.
Aynen.
Şimdi trafiği kontrol et.
Freni.
Tamam, bir kavramalı kalk bakalım. Bir görelim nasıl kalkıyorsun.
Freni ayarlamak çekeyim mi?
Dikkat et yani. Şimdi bırak freni.
Güzel.
Hafif gaz. Hafif gaz. Evet, gaza bas kuzum. Arkana da dikkat et, çıkma hemen. Hemen çık. Ha, şimdi yavaşça çık. Evet. Çok güzel. Şeridinden. Evet. Gayet güzel kalktın Yağmurcuğum.
Oldu mu?
Evet.
Başardım.
Evet. Ne diyor araba?
Debriyajı bırak diyor. <laughs> Ha, beni ikiye al diyor.
Hayır. Bağırıyor. Çek ayağını gazdan.
Ben ikiye gazdan çekti.
Evet.
İkiye aldım sana.
Evet. Tamam. Bırak debriyajı. <laughs> Zaten araba kalkınca neyi bırakmıştık biz?
<laughs>
Debriyajı bırakmıştık.
Debriyajı bırak.
Değil mi? Araba bağırınca ne yapıyorduk? Yani devir yükselince, değil mi?
Aynen. Arabası da kırmızı arkadaşlar. Çünkü kırmızı ışık var.
Değil mi? Arabanın sesini dinlersek anlatıyor. O değil ama vitesi çekerken sakin çek.
Ben şimdi debriyaj.
Kıracak gibi çekmeyelim, değil mi? Ne yapacağız şimdi?
Evet. Biraz yavaşlayayım. Ayağım debriyajda bırak.
Evet.
Ama tekerleği kapattığım gideceğim.
Şu öndeki tekeri kaybettiği arkadaşımız gözünden.
Aynen. Ve durdum.
Dur. Öndeki aracın. Tamam.
Şimdi ikinci videoya göre güzel durmadı mı?
Evet.
<laughs>
Şimdi durunca vitesi kaça alıyorduk ama bunu unutmayalım.
Ha, biri alıyor.
Hı hı.
Ama şimdi kalkıyoruz.
Tamam, kalkalım.
Ayağım
Kontrollü kalksan. Hafif gaz, hafif gaz. Debriyaj yavaşça kuzum. Evet, çok güzel. Evet, süpersin.
şey yaptım. Biraz gideyim mi?
Yok, biraz. Hı hı. Hangi şeritten geldiysek o şeridi takip ediyoruz, tamam mı? Biraz ama biz hızlı sağdan geldik, sağdan geldik. Yok, Ali, gel. Kolay mı gelsin dedi, bir şey dedi de anlamadım. Bağırdılar da. Şeridin, şerid,
Laf atan çok oluyor arkadaşlar. Duymayın. <laughs>
şeridinden devam etti tabii. Evet, biz böyle devam edeceğiz. İkinci gün.
Evet.
Biraz sonra geri geri çalışacağız. Sizinle alacağız arkadaşlar.
İnşallah. Görüşürüz gençler.
Evet arkadaşlar, şimdi geri geri nasıl gelinir onu anlatacağız Yağmur'a. Yağmur, şimdi geri geri gelmek istediğimizde ablacığım hiçbir zaman gazı kullanmayacağız, tamam mı? Bunu hani ilk başta öğrenmiştik ya, yokuşta kalkarken kavrama.
Hı hı.
Bu şekilde geleceğiz. Şimdi debriyajına tam bas. Tam bastıktan sonra vitesi R'ye alacağız, yani geriye.
Geriye.
Bak öyle yapmana gerek yok. Vitesi sıkma. Şimdi nasıl alıyorduk biz vitesi? Duvara vuruyorduk.
Geriye. Sonra geriye.
Geriye. Tamam mı? Şimdi kavramanı bana bir bul.
Şu an titriyor.
Titreme, ha, titredikten sonra freni bırak.
Bıraktım.
Tamam.
Geri geri gidiyor şu an.
Tamam. Gidiyor mu?
Gidiyor.
Gidiyorsa evet. Güzel. Şimdi hızlandığını düşünüyoruz. Debriyaja bir tık bas. Bak aracını yavaşlatacak. Bir tık, yani tamamen bas demiyorum.
Tamam. Tamam.
Yavaşladı aracın. Bir tık çek.
Geri çek.
Bak geliyor. Eğer titremeyi çok duyarsan rrrr diye debriyaja bir tık bas.
Aha.
Bu aracı hem hızlı kaldır hem de istop ettirebilir. Tamam mı? Şimdi debriyajına bir tık bas.
Tamam.
Hızlandı biraz. Dur bakayım Yağmur. Dur. Debriyaj. Fren. Bak kalktığımız yerde yokuşlu bir yer, gördün mü?
Ha, evet.
Tamam mı? Şimdi bunu tekrar yapalım.
Debriyajı tam basıyorum, titretiyorum.
Evet. Bir kere titret. Baktın araç gitmiyor.
Titredi.
Bir kere daha titretirsin. Tamam, freni bırak.
Gaz freni bıraktım.
Freni bıraktık. Baktık gitmiyor. Debriyajı bir tık daha çek. Bak hızlandı. Debriyaja bir tık bas.
Hı.
Yavaşladı, bir tık çek.
Hızlandı.
Evet.
Bak hızlanınca anladım yani burada hem fren görevi görüyoruz hem gaz görevi.
Ha, tamam. Anladım anladım. Doğru. Tam gaza hiç basmıyoruz.
Debriyaja tam bastırmasını istiyorsak yani şunu anladığını anlat bana.
Bir fren basıyoruz. Anladım.
Ne anladın?
Kavrama noktası gibi titretiyoruz.
Aha.
Hiç gaza basmıyoruz zaten. O kendi kendine geriye gidiyor. Yavaş yavaş böyle çekiyorsun. Ee, Eğer hızlanırsa zaten daha çok basıyorsun. O zaman kendi duruyor zaten.
Yani fren ve gaz görevi şöyle gidiyor.
Aynen.
Yani araç hızlandı, debriyaja bir tık bas.
Evet. Evet.
Araba gitmiyor, debriyajı bir tık.
Sık çekiyorsun.
Yani hızlandığını, hızlandığını düşündüğümüz zaman basıyoruz.
Tamam. Kolaymış.
Yavaşladığını düşündüğümüz zaman tamam.
<laughs> Çekiyoruz biraz ayağımızla. Bir tık daha çekiyoruz.
Şimdi bir de bunu geri geri gelirken sağa ve sola yanaşma nasıl yapılacak onu anlatacağım.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bir vitesi bir bire al. Birazcık aracı ortalayarak gidelim yolun.
Ortaya aldım.
Arkada bunu nasıl alıyorduk biz? Geriden, bak geriden alırken böyle direkt boşa gitme.
Yumuşakça. Hı hı.
Hafif şöyle sağa doğru bak, ondan sonra boşa. Bak ne kadar güzel geçti, gördün mü?
Ha, tamam. <laughs> Kırmazsam iyi.
Kırmayacağız. Neyse ikinci gün, üçüncü günde bu hataları yaptırmayacağız inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım, bırak freni bir tane, öne doğru bir gidelim.
Hı.
Biraz sola doğru kay. Şöyle.
Gideyim biraz.
Ha, git. Şimdi dur kuzum. Dur.
Tamam. Gideyim biraz.
Hı, tamam burası iyi. Ya ama bak geriye aynaya baktığında arkadaki sarı çizgiyi görüyorsun ve kaldırımı görüyorsun değil mi ablacığım?
Evet. Görüyorum. Aynen.
Şimdi biz geri geri gelirken direksiyonumuzu, mesela ben aracım sağa gitsin isterim. Direksiyonu ne tarafa çevirirsin?
Sola mı?
Hayır. Düz mantık düşüneceksin. Araç nere?
Farkınız var mı?
Ha, araç nereye gitsin istiyorsak, mesela sağa gitsin istiyorsak direksiyonu sağa doğru çevireceğiz, tamam mı?
Sola çevir. Ha, tamam.
Sola gitsin istiyorsak sola.
Tamam.
Şimdi bak bunun daha net nasıl anlayacaksın? Şimdi yine kavramanı bul ablacığım. Bu. Vitesi geriye al önce, debriyaja tam bas.
Böyle.
Tam bas debriyajını, duvara vur. Heh.
Hı.
Şimdi bul kavramanı. Şimdi ben diyeceğim ki aracı sağa doğru yanaştıracağız Yağmur.
Tamam, tutuyor.
Tamam, bırak frenini.
Tamam.
Hafif hafif. Şimdi direksiyonu hafif hafif sağa kır bak, sağa kır. Aracın sağa doğru bak gelsin.
Hı.
Kal kaldırımla araba arasında bir üçgenlik yakalayacağız Yağmur. Gel ablacığım. Gel gel gel. Üçgenliği yakalayana kadar gel. Araçla kaldırım arasında üçgen olsun. Gel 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 gel. Tamam dur. Gördün mü üçgenliği Yağmur?
Evet, gördüm gördüm.
Bak.
Ha, evet.
Araçla kaldırım arasında üçgenliği bak yakaladık.
Evet.
Şimdi bu üçgenliği yakaladın. Ben direksiyonumu hala sağa kırarsam bu aracım nereye gider?
Çarparsın.
Ha.
<laughs> Evet.
Yani kaldırıma çarpar. O zaman ne tarafa çevireceğiz?
Ama sola.
Birazcık sola doğru çevir.
Birazcık mı sola çevir?
Şimdi bak şu şöyle olunca ne oluyordu bu direksiyon? Düzeldi oluyordu.
Aynen.
Eğer açımız çok yakınsa fazla çeviririz.
Hı.
Şimdi şu kadar çevirmen yeterli.
Evet. Tamam.
Eğer baktık biraz daha çarpacak gibi olursa biraz daha çeviririz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi durduk. Sola çevirdik. Gel şimdi. Kavramanı tekrar bul.
Kaldırımla arabayı düz yakaladığında, paralel yakaladığında durmanı istiyorum bak. Düz olduğun an dur.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Anlaştık mı?
Anladım.
Debriyaj, tam fren.
Hı.
Şimdi direksiyonumuzu düzelttiğimiz için aracımızı düzeltebiliriz.
Oldu mu?
Şimdi aynen. Bak bu işlemi bir daha yapalım. Şimdi bak boşluk var.
Hı
Ben diyorum ki ben diyor, birazcık daha yaklaşmanı istiyorum. Tamam mı Yağmur?
hı.
O zaman nereye çevirirsin direksiyonunu?
Sağ tarafa.
Tamam. Gel. Kavramanı bul. Tamam. Gelsin aracın. Gel Yağmurcuğum. Yavaş yavaş birazcık daha sağ. Sıfır üçgen yakala bak. Aracın tamponu sıfır yakala.
Tamam, üçgen oldu.
Biraz daha sağ yap. Gel ablacığım.
Tamam.
Gel sağ gel. Gel gel.
Hı.
Yok çarpmasın.
<laughs> Tamam.
Devreye. Şimdi bak gördün mü?
Evet, süper oldu.
Bak.
<laughs>
Aynen. Şimdi Yağmur bak bu kadar boşluk yakaladığımızda şimdi dedin ya çarpar mıyım?
Hı hı. Aynen.
O zaman direksiyonu ne yapacağız? Tam sola kıracağız.
Çevir.
Hani az önce az bir şey kırmıştık ya.
Tamam.
Şimdi çevirebildin en son nokta. Kilit yap direksiyonu.
Peki.
Heh, kilit yaptık.
Yap.
Şimdi yavaşça gel. Düz olduğun an dur. Aynana da bak. Düzü yakaladığın an dur.
Tamam.
Gördün mü?
Aynen.
Şimdi tekeri ne yapabiliriz? Düzeltebiliriz. İki kere airbag'i düz okuyunca düzeliyordu değil mi?
Evet, böyle.
Tamam. Anladık mı geri geriye?
Bu kadar kolay.
Kolay mıymış? Ee, arkadaşlar şimdi sağa dönüş ve sola dönüşleri çalışacağız.
Tamam.
Evet Yağmurcuğum başlayabilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir de zaten
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sağa dönüşümüz dar, sola dönüşümüz geniş.
Sağ mı sola mı?
Sağdan yapacağız. Şimdi sağa dönüşlerde bakın sarı çizgiyi, emniyet şeridinin çizgisini görüyorsunuz. Yolun sonuna geldiğimizde Yağmurcuğum, de, evet önce aracı frenledik, şimdi debriyaj tam.
Frenliyorum.
Yavaşça fren. Tamam bir duralım. Şimdi yolun sonuna geldiğimizde şu sarı çizgiyi bak eğilerek baktığınızda, gözden çıktığınızda direksiyonunuzu yavaş yavaş sağa doğru çevireceksiniz. Şimdi Yağmur gözünden çıktı mı? Ama burası şimdi geldiğimizde eğimli bir çizgi değil.
Aynen.
Eğimli çizgi olmadığı için bir dik açılık bir yol. Yani dik açılık bir çizgi.
Evet.
Böyle durumlarda yolun sonuna geldiğimizde direksiyonu bombeli yapacağız.
Hmm.
Hafif sola doğru yapacağız.
Sol.
Daha sonra aracımız burnunu kurtardığında hemen sağ yapacağız.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bak hafif sola doğru yaptın. Kaldır aracını. Evet yavaşça. Şimdi bak kurtardı hemen tam sağ. Tam sağ, tam sağ, tam sağ. Tam sağ Yağmur. Geç kaldık biraz. Tamam şimdi aracımızın önü düzeldi. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Evet. Devam. Yağmur peki dönerken e, yarım debriyaj yapıp gaza sürekli ne yapmıyorduk?
Sürekli basmıyoruz.
Orada hatamız neydi?
Evet, sürekli basmıyoruz.
Gaza sürekli bastın.
Gazı sürekli basmıyoruz.
Değil mi? Debriyajı da hemen bıraktın. Sakin, acele etme. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Tamam mı? Şimdi ayağımızı gazdan çektik. Önce evet frenle yavaşladı.
Yavaş yavaş frene basıyoruz.
Şimdi debriyaj tam.
Tamam.
Yavaşça fren. Şimdi arkadaşlar burası sağa dönüşte de sarı çizgiyi şöyle e, biraz toprak olmuş tam görünmüyor.
Biraz daha yaklaş.
Sarı çizgimiz bir dakika Yağmurcuğum.
Evet.
Ee, sarı çizgimiz yine gözden kaybolduğunda sağa doğru eğimimizi alarak devam edeceğiz. Sağa doğru eğimimizi aldığımızda kaldırım sonuna gelirken kafamızı sola doğru çevirip bakacağız. Tamam. Şimdi yapalım Yağmur. Bak bırak frenini.
Bıraktım.
Hafifçe gazına bas. Sarı çizgin arkana gözden çıktığında ne yapıyoruz direksiyonu? Yavaş yavaş sağa çeviriyoruz.
Sağa çeviriyoruz.
Bak. Sağa doğru çevirirken bak sağ, kafayı nereye doğru çeviriyoruz Yağmur? Sola. Araç yoksa ne yapıyorduk? Bir dur, bir dur. Eğer araç yoksa eğimimizi bak sağa doğru aldık bu, bu şekilde. Şuradan çizgiyi gösterelim. Eğimimizi sağa doğru aldık. Kafamızı sola doğru çevirdik. Kaldırımın sonunda sarı çizgi var arkadaşlar. Şu an yol çalışmasının olduğu tam bittiği nokta orası. Yani o noktaya geçirmeden durdu arkadaşımız. Soluna baktı. Yol müsait. Eğer araç geliyorsa duracak. Gelmiyorsa kafasını çevirip devam edecek. Evet. Şimdi Yağmurcuğum tekrar sağa dönüyoruz.
Sağ mı dönüyoruz?
Yine çizgimizi takip ederek çok hızlanmadan ne yapıyorduk?
Yavaş yavaş frenlerle duruyoruz.
Evet, sarı çizgimizi yine takip ediyoruz. Bak kaldırıma doğru takip ediyoruz. Kafayı sola doğru çevirdik. Baktık mı?
Evet, baktım.
Tamam, şimdi sağdan.
Müsait.
Tamam, sağdan, evet, kendi yolundan, tamam. Evet.
Evet.
Evet, aracın düzelirken sen de direksiyonunu hemen ne yaptın?
Güzel.
Tamam. Bize ileriden tekrar sağa bir dönebilir misin? Aa, aracın bağırıyor.
Ha, vitesi atacağım ikiye.
Evet. Evet.
Yavaş yavaş çektim. Duruyorum.
Debriyajı çekerken çek çek bekle bırak. Şimdi sağa döneceğiz Yağmur. Frenle yavaşladı.
Yavaşladım.
Debriyaj tam. Vitesi kaça alıyorduk Yağmurcuğum?
Bir.
Evet. Evet, sağa doğru ne yapıyoruz? Eğime göre bak birazcık geniş aldık, gördün mü? Yani karşıdaki yola doğru fazlalıkla çıktık. Bunu yapmamak için kaldırım sonu veya sarı çizginin eğime başladığı yerde ne yapıyorduk direksiyonu? Kıvırıyorduk. <laughs> Çeviriyorduk değil mi? Şimdi bak buradan ne yapacağız Yağmur? Sağa döneceğiz. Şimdi ayağımızı gazdan çektik.
Yavaş yavaş fren.
Debriyaj tam.
Sarı çizgi.
Debriyaj tam. Vitesi kaça alacağız Yağmur?
Bir.
Evet. Yavaşça bak. Burası dik açılık bir yer. Hafif bomba yapıp sol.
Hafif sol yapalım.
Şimdi tamamsa gazı kullanma bak, çok geniş aldın. Bak gazı ne yapıyorduk? Bir bas bir bıraktı. Sürekli basarsak ne yapıyordu aracımız? Hızlı kalkıyordu, tamam mı? Devam et. Hadi bakalım. Bu dönüşü bize sen bir göster.
Ben mi? <laughs>
Evet. Ne diyor aracın Yağmur?
Beni ikiye al artık diyorum.
Al o zaman.
<laughs>
<laughs> Yavaş, debriyajı nasıl bırakıyorduk bak Yağmur?
Kafana tak küçücük açtım.
Debriyajı çek çek bekle bıraktı değil mi?
Ha, bırak.
Şimdi yavaşlayacağız Yağmur.
Frenle şöyle yavaşlıyoruz.
Tamam, frenle yavaş. Debriyaj tam.
Buradan şöyle hafif dönebiliriz.
Sağ eğimini al.
Sonra debriyaja tam basıyoruz.
Nasıl?
Tamam. Şimdi vitesi bire alıyorsun. Evet. Şimdi Yağmur sağa doğru eğimini almakta biraz gecikti. Arabayı sanki geniş açıyla sola çıkaracak gibi geldin. Gazı çok bağırtıyorsun ama. Topla topla aracını.
Tamam.
<laughs> Tamam. Şimdi ileriden yine sağa döneceğiz Yağmur.
Araba bağırıyor. İki aldı ama döneceğim. <laughs>
Alak ama araba bağırıyorsa alacağız. Döneceksek tekrardan bir alabiliriz. Tamam mı?
Tamam. Kimsecikler yok, geçiyorum ben.
Tamam, sağdan. Zaten sağ.
Bu yolu çok sevdim çünkü kimse yok.
<laughs>
<laughs> Durmaya derdim yok.
Ben seni birazdan girdireceğim kimseciklerin olmadığı yere. Hadi bakayım. Şimdi bu sağa dönüş yaptıktan sonra Damla sola dönüş yapacağız. Tamam mı? Devam et kuzum. Aracın hızlanınca vitesi değiştireceğiz. Hızlanmadan değil, tamam mı? Şimdi bak ileriden yine sağa döneceğiz. Ayağımızı gazdan ne yaptık Yağmur?
Çekiyoruz yavaş yavaş.
Sağ sinyalini verdin, evet.
Ben.
Yağmur sen bunları söyle debriyajdan.
Debriyajı tam bastım.
Vitesi kaça alacağım bir tane?
Şimdi bir aldım.
Bak hızın düştü. O vitesi yavaşça, sakince. Evet, sağa doğru bak, çizgiyi gördün. Eğimine göre birazcık daha daralabilirdin değil mi? Devam et.
Yani yol benim gibi gidiyorum.
Hayır, yol senin değil bak. O zaman dar çıkmayıp geniş çıkarsan sol, yani karşıdan gelen arabanın yoluna çıkmış olursun sola doğru.
Hmm.
Şimdi biz sola dönüş yapacağız.
O.
Sola dönüşlerde arkadaşlar kendi yolumuzun soluna yaklaşıyoruz.
Tamam.
Şimdi burada duracağız. Debriyaj tam, yavaşça fren.
Tamam. Evet.
Çizgimizi geçmeden arkadaşlar yolu görecek şekilde bakın durduk. Şimdi aracımızın burnu şöyle birazcık daha alabilirsek kaldırımı geçmeden durdu. Şimdi sola çıkışlarda camdan, şu camdan arkadaşlar şuradaki yolu gördüğünüz zaman, yani aracınız birazcık e, burnu yola çıkacak, ondan sonra yavaş yavaş çevireceğiz. Şimdi sol sinyalimizi verdik. Arkadaşımız az daha ileri gidecek. Hadi gidelim Yağmur. Azıcık daha gidecek. Şimdi bakın yolu hemen gördü, direksiyon çevirmeye başlıyor. Çevir Yağmur, geç kaldın. Çevir Yağmur, çevir Yağmur. Tam sol. Evet, şimdi topla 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 topla. Yani tam sol değil, yavaş yavaş da sen geç kalınca sola biraz fazla çevirmek zorunda kaldık. Tamam.
Tamam. Yaptım.
Ne yapıyorduk sola da?
Geniş mi? Debriyajı basayım, ikiye alayım.
Al.
Sonra bas gaza.
Tamam. <laughs> Sonra bas gaza.
<laughs>
Yağmur bak yolu gördük. Aracımız az bir şey çıktı an yavaş yavaş direksiyonumuzu çevireceğiz.
Evet.
Açıyı çok fazla alırsan direksiyonu birazcık daha fazla çevirmen gerekir. Bu da seni panikletir.
Burada yol gözükmüyor için yavaş yavaş frene basıyorum.
Yani direksiyon, evet, yolun sonunu görmediğimiz için yavaş gidiyoruz ve sağdan, kendi yolumuzdan, soldaki yola girmeden karşıyı
Kendi yolumda. Asla başkasının yoluna basmam.
asla <laughs> çevirme, basmam deyip gitmek. Değil mi Yağmur?
Kadınlara öncelik lütfen. <laughs> O yüzden dalıyorum.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok Yağmurcuğum. Trafik adabı, trafik kurallarına uyuyoruz, tamam mı?
Okey.
Şimdi bu yolun sonunda Yağmur nerede duracağız ablacığım?
O çizginin sonunda debriyaja tam bastım ve fren.
Evet, evet. Arkadaşlar yolun sonu dediğimiz bakın kaldırımın sonunu geçmeden burada eğer sarı çizgiler yoksa kesik kesik kaldırıma göre duracaksınız. Yani aracınız yolu geçmeden yolu görecek şekilde duruyoruz. Daha sonra sola dönüş yapacağız. Şimdi buradan iki şeritli yol olduğu için orta refüjdeki ikinci sarı çizgiye kadar gideceğiz. Orada duracağız.
Bismillah. Bakalım. Hadi vitesi bire alıyoruz arkadaşlar.
Evet. Aldım. Tamam. Devam et Yağmur. Hadi bakalım Yağmurcuğum. Ama biraz sağ yaparak gel. Çok direğe çarpmayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci sarı çizgi değil ikinci sarı çizgiyi bakın aracımız geçmeden şu çizgiyi geçmeden aracınız duruyorsunuz.
Buna güvenmiyor musun? Çizgiye geldik mi? Dur.
Yani böyle yollarda kesik kesik çizgilerinizi gördüğünüzde aracınız kaldırım sonunda geçmeden baktık müsait. Şimdi arkadaşımız hafif yolu görecek. Ondan sonra sola dönecek.
Bir de mi?
Evet bir de hafifçe Yağmurcuğum. Bak şimdi aracın kurtardı, hemen çevir. Çevir bak çevir yavaş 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 direksiyon. Aracın önü düzeldi. Hangi şeride yakın geldiysek o şeritten aracımızı girdirmeye çalışacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi araç ne diyor? Al beni.
Yani ikiye de alıyor.
Evet. Şimdi sol sinyali ver Yağmur. Arkanı kontrol et, hemen girme.
Araba var.
Tamam. Araç geçtikten sonra kontrollü bir şekilde sol şeride girdik. Şimdi tekrardan sola dönüş yapacağız Yağmurcuğum. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken şuradaki sola dönüşlerde geniş almanız lazım.
Tekrardan
Hemen dönmeyeceksiniz. Yani şu ortadaki mavi ok işaretinin olduğu yer birazcık daha ortaya gidiyor. Yani yolu göreceğiz bak Yağmur erken çevirdin. Al vitesi bire. Şimdi biz bu yolu görmeden ne yaptık direksiyonu? Çevirmiş olduk. Yani birazcık daha ortaya birazcık daha.
Adamla çarpışmayayım diye.
Adam yanlış döndü ama onun hatası. Şimdi geliyoruz bak geldik ortaya. Bak yolu görecek şekilde girdin.
Ha.
Yani şu mavi işareti ve sarı ve siyahlı tabelaya bak, tamam mı?
Hı hı.
Gideceğin yeri sana gösteriyor. Ona göre aldık. Şimdi yolu gördün. Karşını takip et. Hadi bakalım. Gel, gel, hı. Sola doğru çevirerek çıkalım.
Girdi zaten.
Tamam. Bak aracının önü düzelmeye başladı. Sen de direksiyonunu düzelt. Düzelt ama çok geç kaldın değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi nereye döneceğiz?
Şimdi ileriden sağa dönelim. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bye. Hadi Allah'a emanet olun.
<laughs> Hadi bak. Damlacığım ikinci günde biz ne yapacağız şu an?
Yağmur. Ne yapalım?
Değil mi? Parka girdik. Evet, şimdi öndeki aracı bekliyoruz arkadaşlar. Şu an Damla ikinci günde park için hazır. Daha sonra tabii bunlar ilerleyecek. Kademe kademe sizlerle görüşeceğiz. Damla.
<laughs> Yağmur. <laughs>
Ya ben neyse son ders öğrenirim hazır olur mu? <laughs> Tamam Yağmurcuğum. Küsme küsme. Tamam.